C H P hükümeti eleştirdiği önemli bir noktada şimdi benzer davranmakla eleştiriliyor. Öyle ki C H P'li İzmir Belediyesi'nin almış olduğu bir karar nedeniyle kentte hayat durmuş durumda. Hemen olaya giriyorum. İzmir'de yirmi üç bin kişi belediyenin yoksulluk sınırı altındaki maaş teklifine karşı sokaklara döküldü.
Yapılan teklif kölece çalıştırma düzeninden başka bir şey değildir.
C H P her fırsatta işçilerin ve emeklilerin aldığı düşük ücretlere değinerek iktidarı eleştiriyor. Şimdi İzmir Belediyesi'ne bağlı şirketlerde çalışan işçilere yüzde yirmi dokuz zam önerildi. Bu da kırk yedi bin ile elli altı bin lira arasında maaş anlamına geliyor. Ancak işçiler belediyenin diğer şirketlerinde çok daha fazla maaş ödeniyor diyerek teklifi reddetti ve greve başladı. Sendikaların verilerine göre Türkiye'de yoksulluk sınırı yetmiş sekiz bin lira, açlık sınırı ise yirmi dört bin. Yani İzmir Belediyesi'nin önerdiği en yüksek ücret bile yoksulluk sınırının altında kalıyor. Şimdi durum bu. Peki C H P bu konuda hükümeti eleştirirken kendi işçisine böyle bir maaş teklif etmesi hakkında sen ne düşünüyorsun? Yorumlarda paylaşabilirsin.